Pazartesi, perşembe veya aşure günü tutulan oruçları kaza niyetiyle tutabilir miyiz diyor dinleyicimiz.
Bugünlerde nafile oruç tutuluyor, sünnettir. Ama kişinin kazası varsa, yani cem manasında değil de e, kazasını da tutabilir. Yani kaza niyetle o günün e, bereketinden de istifade etmek için tutabilir. Ama kaza konusunda asıl olan şudur. Yani bir insanın kaza orucu varsa ve onu tutmaya imkan bulduğu anda tutması gerekir. Hatta namaz için de böyledir. Yani fıkıh kitaplarımızda açıkça ifadeler vardır. Yemesi içmesinin harici, haceti asliyesinin harici kısaca e, ve de uykunun haricindeki bütün vakitlerini kaza ile geçirmesi gerekir. Yani ben işte bir pazartesi gününü bekleyeyim, benim Ramazan borcum var, onu o gün tutayım, perşembeyi bekleyeyim değil. İmkan bulduğun haldeki, imkandan kastedilen yani o gün oruç tutmaya mani bir şey yok ise, ki bu manilik bayram olmak gibi, yani haram olmak gibi, onu zaten daha önceden bir an önce bitirmesi gerekir. Yani bu günleri, mübarek geceleri veya mübarek günleri veya sünnet olan günleri beklemesinin manası yok. Herhangi bunu yapması gerekir. Yapmadan ölecek olursa bundan mesul olacaktır.